Yaklaşık 3 yıldır dağcılığı yapıyorum amatör olarak yapıyorum. Bugünkü etkinliğimizde Gökkuşağı tepelerine geldik. Niye geldik? Manzarası doğası bir harika. Yılın her mevsimi, 4 mevsim gelinip gezilecek bir yer. 10 kişilik bir ekibimiz var. Ekip harika, insanlar harika, doğa da bugün harika. Onun için yürümeye devam. 5 kilometrelik bir parkurumuz var aşağı yukarı. 5 gidiş, 5 dönüş 10 kilometrelik bir yürüyüşümüz olacak. kuşa Tepeleri'ne çıkıyoruz. Her mevsim böyle çıkarız tırmanışa. Çok iyi herkese öneririz. Çok güzel, tabii ki de çok eğlenceli. Biraz yorulduk ama değiyor tabii ki de bu tür şeylere. Bugünkü faaliyetimiz Gökkuşağı Tepeleri. Iğdırımızın meşhur bir yer, yürüyüş alanı olarak meşhur alanlarından biri tanesi. Benim bildiğim 12 mevsim buraya yürüyüş yapılabilecek, Türkiye'ye tanıtılıp güzel etkinliklerin yapılabileceği bir yer olarak düşünüyorum. Bütün herkesi de buraya davet ediyorum.